Herkese selamlar. Bugün Uzaylı Dosyası serimizde Yüzen Kanat var. Sözü daha fazla uzatmadan videomuza geçelim.
Eğer sorun olmayacaksa kahramanımız kalkıp gelebilir mi acaba?
Ee, çok üzgünüm Güven. Sanırım unutmuşum.
Hemen!
Yüzen kanat. Yüzen kanat.
Yüzen Kanat Omnitrix'te Aerophibian D N A örneğidir. Gezegeni ise Aeropela'dır. İlk olarak Alien Force serisinde gözükür. Benim de çok sevdiğim uzaylılardan biridir kendisi. Bu çok sevdiğim uzaylının güçlerine de bakalım. Yüzen Kanat süpersonik hızlarda uçabileceği için Ben'in en hızlı uçağıdır. Yani uzaylısıdır. Yüzen Kanat havada çok az kanat çırpma ile manevra yapar ve kolaylıkla büyük hızlara çıkar. Yüzen Kanat uzayda hayatta kalma ve manevra kabiliyetine sahiptir. Görünüşe göre kanatlarının ötesine uçmak için ek bir anahtarı var. Ağırlığı bilinmemekle birlikte boyuna oranla kanat açıklığı çok kısadır. Yüzen Kanat gözlerinden ve kuyruğundan yeşil nöroşok patlamaları ateşleyebilir. Bu patlamalar bir ateş topunu ve hatta insana zora bile büyük rahatsızlığa neden olur.
Ah, ah, pek iyi hissetmiyorum.
Bu ya, gerçekten çok kötü kokuyor.
Sadece bir atışla Eko Eko'yu yok edebilir.
Ah, hayır. Ah. Kevin, yapamazsın.
Yüzen Kanat bir savaş uçağından çıkan ateşe dayanacak kadar sağlamdır. Zırh giymemiş N R G'nin radyoaktif patlamalarına dayanabileceği için ısıya da dayanıklıdır. Bu arada Yüzen Kanat Omniverse serisinde gösterilmese de yakın zamanda Ben on Omniverse çizerlerinden biri olarak Derrick Wyatt, Yüzen Kanat'ın Omniverse halini çizmiştir. Şu anda ekranda gözüken ise odur. Yüzen Kanat dünya atmosferinde ve uzaya güvenle uçabilir. Yıldızlar arası bir seviyede seyahat edebilir. Uçmayı bitirdiğinde iki ayağı üzerinde mükemmel bir şekilde inebilir. Alan ve Ultimate Kevin ile yaptığı savaşlarda gösterdiği gibi gücü arttırır. Yüzen Kanat'ın gücü bir Vaxasaurian'ı yani insanozoru havada ayaklarıyla yorulmadan veya ağırlaşmadan taşıyabildiği için kavrayıcı olan ayaklarına kadar gücü uzanır.
Tamam. Onu senden almak için başka yollar da biliyorum. Aa, aa.
İnsana zor.
Yüzen Kanat havada uçarken Gwen'i taşıdığında gösterildiği gibi ayaklarının yanı sıra kuyruğu da kavrayıcıdır. Bir Pyronite yani ateş topu tarafından üretilenler gibi ısıya dayanıklıdır. Hiper uzaya girebilir. Yüzen Kanat su altında da oldukça uyumludur. Nöroşok patlamaları Swift'in gösterdiği gibi yangın başlatma yeteneğine sahiptir. Yüzen Kanat Amperi tarafından üretilenler gibi elektriğe karşı bağışıklıdır. Clockwork ve Webbing'in güçlendirdiği mahşerin elini yok edecek kadar güçlüdür.
Hayır!
Ada büyüklüğündeki göktaşını az bir çabayla yok edebilir. Işıktan katlarca kat hızlıdır. Yüzen Kanat'ın zayıf yönlerine bakacak olursak, nöroşok patlamaları Stalker tarafından yönlendirildikten sonra ona vurulduğunda görüldüğü gibi kendine zarar verebilir. Yüzen Kanat'ın nöroşok patlamaları No Suit N R G veya Balveil tarafından absorbe edilebilir. Balveil'in bu özelliği Router'lara karşı gösterilir.
Küçük adamlar büyük adamları her zaman enerji ışınlarıyla yenerler. Hmm, düşündüğüm kadar kötü değilmiş. Yakala!
Gelişmiş dayanıklılığına rağmen yüzen kanat kendisine ateş edildiğinde hala rahatsızlık hissedebilir. Elektriğe karşı bağışıklılığına rağmen yeterince güçlü bir elektrik patlamasıyla havaya fırlatılabilir. Yüzen kanat güçlü rüzgarlara karşı savunmasızdır. Orantılı olarak ince arka bacakları nedeniyle çok iyi yürüyemez. Örümcek maymunun ağları tarafından tuzağa düşürülebilir.
Omnitrix gücünü kaybedecek. Ver onu! Ver onu!
Krom taş.
Yüzen kanat karada şimşek hızdan daha yavaştır. Gökyüzünün dünyanınkine paralel olması nedeniyle Ledger etki alanında uçamaz.
Yüzen kanat.
Sakın uçma. Gökyüzü ve yeryüzü burada paralel değildir.
Ha? Ah, bir G P S almam gerekiyor. Hey! Teşekkür ederim.
Gwen'in büyülerinden biri tarafından etkisiz hale getirildiğinde görüldüğü gibi sihire karşı savunmasızdır.
Hey!
Yüzen kanat bir Gravatak'ın gravikinesisine ve Swift ile gösterildiği gibi bir Celestial Sapien'in telekinetik yeteneklerine karşı savunmasızdır.
Iskaladım.
Öyle görünüyor. Hadi hemen şu işi halledelim.
Bir cihaz hiçbir zaman ne yapacağı belli olmayan çömez bir çocuğun eline geçmemişti.
Şimdi de yüzen kanatın gözüktüğü bölümlere bakalım. Evet arkadaşlar, bir uzaylı dosyası videosunun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.